Devam ediyor. Bugün son seans programında bizlere ekonomist Hikmet Baydar eşlik edecek. Merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için. Şimdi altın fiyatları hakikaten son yıllarda ralliye doymuyor. dört bin dolar baremini aştıktan sonra bir önemli satış geldi. yüz dolar ons civarı ama oradan da düştüğü yerden de bir kez daha toparlanma eğiliminde haftayı biz de kapatmaya hazırlanırken siz acaba nasıl değerlendirirsiniz altın fiyatlarındaki bu yükselişi?
Son zamanlarda e, Serdar Bey biliyorsunuz Japonya'da bazı sıkıntılar var. E, Japonya'daki sıkıntılardan dolayı Japon yatırımcısında ani bir portföy hareketi değişimi oldu ve Japon yeni kısa süre içerisinde ciddi şekilde değer kaybetti. Daha sonra bu yatırımcı e, dolara yönelince tüm dünyada dolar bir miktar prim yaptı. Hatta endekslerden de paritelerden de bunu görebiliriz. bir on beşlere kadar düştü euro dolar paritesi. E, dolayısıyla bu hareket piyasalarda ciddi dalgalanmalara yol açtı. Ama aynı para akabinde dolardan altına yöneldi. Ve altında o bizim biraz evvelki e, belirttiğimiz o rallileri yaptı ve çok yüksek seviyelere dört bin elli yedilere kadar yükseldi. Bu kalıcı olur mu? E, tabii ki Japon yatırımcı bundan sonra pozisyonunu kapatıp tekrar parasını çeker mi? Onu bilemiyoruz şu an. Çünkü Japonya'da siyasi anlamda önemli bazı sorunlar var. E, yılların koalisyonunda e, önemli problemler yaşanıyor. Dolayısıyla bir siyasi belirsizlik söz konusu. Bu da Japon yatırımcının bir nevi pozisyonunu e, riskli olmayan alanlara kaydırma şeklinde e, hareketini yorumlayabiliriz. Tabii bu kalıcı mı onu görmüyoruz. Onu bilemiyoruz. Gelecekte eğer siyasi problem çözülürse bunun bu hareketin tam tersini yaşayabiliriz. Dolayısıyla son çıkış, son birkaç günlük çıkışın arkasındaki en önemli sebep bu. Şimdi bununla beraber aynı zamanda Rusya'ya yönelik yaptırımlar da konuşuluyor sürekli, dikkat ederseniz ve sadece Rus yatırımcıların iki milyar dolar civarında bir parayı Rusya'ya geri çektiklerini görüyoruz. Tabii ki rublede kalmak istemeyebilirler. Bu yatırımcılar aynı zamanda altına da talep gösteriyor. Dolayısıyla bir diğer konu Rusya'ya yapılan, yapılan e, yaptırımların şiddetinin artırılması ve bu nedenle bankacılık sistemi içerisinde Rus yatırımcıların rahat olmaması nedeniyle paralarının bloke edilmesi riskine karşı e, tekrar kendi ülkelerine paralarını çekiyor olmaları ve bu sayede de, de kendi ülkelerinde rublede risk almak istemeyenler de altına geçiyor. Şimdi Japonya'dan Rusya'ya geçtik Serdar Bey. Dolayısıyla burada da hareketin sebebi bu. Şimdi son e, gelen satışa baktığımız zaman e, Gazze'deki barışın e, altının güvenli liman olma özelliğini bir kenara ittirmeye çalıştığını görüyoruz. Dolayısıyla Gazze'deki kalış, barışı, barış e, kalıcı olursa e, bu barışın bu barışla beraber bir miktar acaba e, altının güvenli limanı olma özelliği ikinci plana iteleyebilir mi? Bunu hep birlikte göreceğiz. Henüz aşağı sinyalleri yok altında ama üç bin sekiz yüz doksan beş seviyelerine geldiğinde ki buralar önemli destek seviyeleri. Bu seviyelerde altın gerçekte trend sınavını verecek. Şimdilik bunu bekliyoruz. Bugünkü hareket biraz daha pozisyon kapamaya yönelik. Dünkü gelen satışlarda açığa satanların alımlarıyla alakalı olabilir. Dikkat ederseniz bugün altın piyasası çok sığ. İşlem hacmi o kadar dar marjda ki bir nokta gibi görüyoruz grafikte. O yüzden de çok sağlıklı bir e, hareket olduğunu düşünmüyoruz. Pazartesi günü eğer bu seviyede devam ederse, e, önümüzdeki bir iki gün bu seviyede kalmaya devam ederse aşağı yönlü sinyallerin geldiğini hep birlikte göreceğiz. O yüzden de altında henüz e, olayın bittiğini düşünmüyoruz. Çünkü dünkü hareketin akabinde bugün bir tepki alımı oluyor deseydik hacimli bir yükselişi görüyor olmamız lazımdı. O da yok. Çok sığ bir piyasa. O yüzden de e, henüz bir trendin tekrar yukarı yöneldiğini söylemek için erken olduğunu söyleyebiliriz. Tabii burada kritik bazı önemli veriler olacak önümüzdeki süreçte. Gerek F E D faiz indirimi konusunda yoluna devam edebilir mi? E, gerekse Amerika'nın şu anki e, bütçesi e, yeterli olmadığı için hükümetin harcama yetkisi imkanı yok. Dolayısıyla işten çıkarmalar mı başlayacak? Amerika ekonomisi tekrar normal rayına dönecek mi? Ek bütçe çıkarılacak mı? Bunu izleyeceğiz. Çünkü Amerika ciddi şekilde borçlanmış ve borcunu çevirmek zorunda e, olan bir ülke ve borçlarını çevirmek için herhangi bir aksamaya da izin veremez. E, dolayısıyla önümüzdeki günlerde e, borç çevrilebilirliği, hükümetin harcama yetkisi ve F E D'in faiz indirimi gibi ekonomik e, verileri yakından takip edeceğiz. Kaldı ki e, veri açıklamada da problemler yaşanıyor biliyorsunuz. E, en son tarım, e, tarım istihdamı e, açıklanamamıştı e, Cuma günü. O yüzden de acaba diyoruz önümüzdeki süreçte de bu tür aksamalar olacak mı verilerde? Onu hep birlikte göreceğiz. Ama altın şu an dalgalanmaya başladı. Bir yukarı trendi konuşmak için erken. Hatta önümüzdeki iki günlük süreç içerisinde altın bu seviyelerde durmaya devam ederse e, orta vadeli aşağı sinyallerle altında ciddi şekilde aşağıyı konuşabiliriz ki burada konuştuğumuz rakam üç bin yedi yüz doksanlar ve akabinden de üç bin altı yüzlü seviyeler olacak. Altın ons dolar bazında söylüyorum. E, dolayısıyla şu anki e, dört binli seviyelerde işlem gören altında e, buna benzer bir hareketi yurt içerisinde de görürsek o zaman e, beş binin altını bile görme ihtimali var gram altının. E, böyle bir dalgalanan piyasada altının güvenli liman olma özelliği sorgulanabilir. Bu çok önemli. Şu an Japonya ve Rusya'daki e, durumdan kaynaklanan bir hareket söz konusu ağırlıklı olarak, bu da durulduğunda e, altında bir satış baskısı görebiliriz.
Şimdi altın fiyatlarına dair tabii yani iki faktörden bahsediliyor. Bir, başta Çin olmak üzere hani global düzeyde merkez bankalarının e, dolara alternatif olarak rezervlerini çeşitlendirme amaçlı yaptıkları alımlar. İkincisi de Ukrayna-Rusya savaşı gibi yani önemli bir jeopolitik risk. Bu sonlandığı takdirde Rusya'nın işte Amerika tarafından, Avrupa tarafından alıkonulan e, önemli miktarda varlığı e, tekrar Rusya'ya iade edilecek. Rusya bunları altına acaba çevirir mi e, endişeleri? Dolayısıyla bu tabii içeride de yerli yatırımcının da çok büyük yani ilgisi var. Katılım emeklilik fonlarında mesela bakıyoruz. Yarı yarıya neredeyse bireysel emeklilik fonlarında altın birikimi var. Yerli yatırımcının altına olan düşkünlüğü zaten malum. Dolayısıyla bu perspektifte acaba değerlendirirsek altına dair neler söyleyebiliriz?
Şimdi zaten e, dikkat ederseniz Rus yatırımcıların tavrını biraz evvel ifade ettim. Japonların da durumu ortada. E, merkez bankaları da ek olarak onu da ekleyebiliriz. Merkez bankaları da zaten doların rezerv para olma özelliğinden kaçındıkları için e, burada da çok önemli sorunlar var. Çünkü Rusya, e, do, Amerika'nın e, diğer ülkeler olan tavrı ortada. E, bu tavrı dikkate aldığımız zaman da e, diğer ülkeler e, doları rezerv para olarak kullanmak istemiyor. O yüzden de bu oran hızla aşağılara doğru düşüyor. Bunu da yetkili ağızlar açıklıyor zaten. E, böyle bir ortamda merkez bankalarının fazla bir şansı kalmıyor. Mecburen altına geçmek zorunda kalıyorlar dolar tutmamak için. Dikkat ederseniz Türkiye'de dahil birçok ülkenin merkez bankası rezerv artışlarını altınla sağlıyor. E, döviz cinsi e, rezerv artışları çok minimum seviyelerde. Türkiye'de bile en son açıklanan haftalık gelişmelere göre üç yüz milyon dolar civarında bir artı vardı ama üç milyar dolara yakın altın pozisyonu artışı vardı Türkiye'de bile. E, dolayısıyla Rusya, Çin, e, birçok ülke e, şu an altın rezervlerini güçlendiriyor. Bu e, süreç e, hem parasal sisteme olan güvensizliği gösteriyor hem de Amerika'nın tavrından dolayı dolar e, doların rezerv para olma özelliğinin bozulmasıyla alakalı. Çünkü altın almak dolardan çıkmak demek. O yüzden de önümüzdeki süreçte e, parasal sisteme olan güven konuşulacak.
Evet, Borsa İstanbul'da haftayı tamamlamaya hazırlanıyoruz. BIST yüz günü on binde altı düşüşle tamamladı. Borsa İstanbul Endeks günü on bin yedi yüz yirmi puan ile kapattı. Hafta genelinde on bir bin seviyesi üzerinde çıkıldı ama burada kalıcı olunamadı. Haftayı endeks on binde altı düşüşle tamamlamış oldu. Evet Hikmet Bey, hafta genelinde önemli tabii gelişmeleri geride bıraktık.
Evet.
Yoğun bir hafta. Hafta genelinde ön plana çıkartmak istediğiniz konular varsa isterseniz öyle sohbetimize devam edelim.
E, tabii ki şu an e, zaten borsayla ilgili kapanışı söylediniz. Borsa ile kapanış aslında teknik olarak günlük bazda alım sinyali verdi. E, dolayısıyla pazartesi günü e, yükselerek açan bir borsa görebiliriz. E, en azından teknik verilerin verdiği sinyali söylüyorum. E, artı son dört gündür de borsa düşmüyor. Yatay seyirde hareket ediyor. Bu da güzel bir şey. Çünkü aşağı yukarı e, tarihte verecek olursak e, otuz Eylül'den bugüne borsada zaten orta vadeli aşağı sinyalleri vardı. E, bu sinyaller çerçevesinde de borsa düşüşünü hemen hemen on bin yedi yüz seviyelerde tamamlamaya çalışıyor. Ki özellikle e, bir e, daha önceki zamanlardan gelen bir e, boşluk vardı. Gap diyoruz buna. Bu boşluğun dolması için de borsanın e, aşağı yukarı on bin beş yüzlü seviyelere düşmesi gerekiyordu. E, bakalım bu gapler e, tekrar dolar mı dolmaz mı? Ama şu an için önemli olan yukarı sinyalinin gelmesi ve bu yukarı sinyaliyle beraber pazartesi günü büyük ihtimalle on bin yedi yüzlü seviyeleri göreceğiz gibi görünüyor. Borsa için şunu söyleyebiliriz. Birincisi enflasyon yüksek çıktı. Enflasyon yüksek çıkması nedeniyle bazı yabancı kuruluşlar Türkiye ile ilgili e, kur hedeflerini ve e, faiz hedeflerini e, değiştirmeye başladılar. Çok önemli bu. Çünkü bu hedeflerini değiştirdikleri zaman ister istemez pozisyonlarını da değiştirmek durumunda kalıyorlar. Bu bence son derece önemli bir konu e, ve artı yurt dışında Türkiye'ye para gelmesini sağlayacak bir ortam şu an yok. Neden? E, çünkü e, biraz evvelki belirttiğim konuya dikkat ederseniz işte altına geçmeye çalışan e, insanların ruh hali şu an borsaya girmeye e, pek müsait değil. O yüzden de borsada şu an yabancı yatırımcıyı bekliyor durumu var piyasanın. E, bununla beraber Morgan Stanley bir açıklama yaptı. Örnek olarak söylüyorum. E, yıl sonu enflasyon tahmini yukarı çekti. E, bununla beraber Merkez Bankası'nın faiz indirimi beklentileri de iki yüz baz puandan yüz elliye çekti haklı olarak. Çünkü enflasyon yıllık bazda yükseliş yaptı. Uzun zamandır yapmıyordu. E, iki doksan yedinin altında gelmesi gerekiyordu yıllık bazda düşüşün devam edebilmesi için. Bu olamadı. üçün üzerine gelince yıllık bazda enflasyon yükseldi. Tabii bunların hepsi yatırımcıların, yabancı yatırımcının özellikle şöyle bir kaygıya e, varmasına yol açıyor. Acaba sıkı para politikasında bir gevşeme mi var? Çünkü enflasyon biraz fazla yüksek geldi. Dolayısıyla bu gevşeklik önümüzdeki dönemde devam edecek mi? Onu izleyeceklerdir. Ama şu an e, farklı piyasalara girmek isteyen yabancı yatırımcı e, bir nevi hem Japonya'dan kaynaklanan hem Rusya'dan kaynaklanan yaptırımlarla alakalı olsun, o bir tarafta da siyasi nedenlerle kaynaklanan bir dalgalanma yaşanıyor. Bu altına yaradı ama borsaların lehine değil. E, o yüzden de önümüzdeki süreç içerisinde piyasalar biraz daha para piyasasını ve parasal sisteme güveni kazanabilirse en azından altın pozisyonunun artırılmadığı, onun yerine borsanın bir alternatif olarak kullanıldığı bir döneme e, girecek olursak o zaman Türkiye'ye yabancı yatırımcı girişini de görebiliriz. Gazze'deki gelişmelerden dolayı bu konuda umutluyum.
E, Serdar Bey. O yüzden onun altını çizmek lazım. Ama borsada yukarı sinyallerinin gelebilmesi için en azından on bir bin seviyelerinin üzerini tekrar görüp burada tutunması lazım ki tekrar e, bir yukarı trendten bahsedebilelim. O yüzden bir süre daha e, buralarda oyalanabiliriz ki özellikle on bin dokuz yüzlerde bir direncimiz var. Bu seviyeleri kırmadan da tekrar yukarı trendten bahsedemeyiz. Yayının başında bahsettiğim kısa vadeli alım bir iki günlük, e, bir iki gün yukarıya doğru bir eğilim olabilir ama bunun sürüp sürmeyeceğini hep birlikte göreceğiz. Makro verilerin de borsanın lehine olması lazım. Sanayi üretimi verisinin, e, ciro endekslerinin, bunların hepsini masaya yatırıp değerlendirmek lazım. Çünkü sanayi üretimi yeterince büyümüyorsa, kapasite kullanım oranı düşük kalıyorsa sanayi rekabetçi olamıyor demektir. O zaman da geleceğe yönelik fiyatlamalarda bozulmalı, bozulmalar olabilir. Ama şu an için e, açıkçası orta vadeli aşağı sinyalleri çalışıyor ve bu sinyallerin bitmesi için borsanın şu an on bir bin seviyeleri denemesi gerekiyor. Kısa vadede bunu pek olası görmüyorum ama en azından e, pazartesi için bir pozitif bir hava olabilir düşüncem var. E, ondan sonraki günlerde de e, en azından on bin dokuz yüz seviyeleri test edebiliriz. Ama yukarısı için bir şey söylemek için erken, piyasada işlem hacmiyle beraber güçlü bir havanın olduğunu görmemiz lazım. E, bunu da hep birlikte önümüzdeki hafta izleyeceğiz.
Evet, şimdi önceki çeyrekte bakıldığı zaman hani şirketler faaliyet karları müsbet biçimde ama finansman giderleri yüksek olduğundan hani bilanço alt rakam işte neredeyse yarı yarıya zarar açıklayan şirketler oldu. Şimdi yani bu yılın ikinci yarısına yönelik en büyük beklentilerden biri de faizler inecek, finansman giderleri azalacak, şirketler faaliyet karından elde ettiği rakamı hani dip toplamada yansıtabiliyor olacak. Şimdi ama hani enflasyonu belirli oranda gözetmek, ara hedefler vesaire e, kapsamında faiz indirimleri daha sınırlı kalabilir. Dolayısıyla hani burada böyle bir hani ince hassas bir ayar var herhalde. Burada nasıl bir yol izlenir? Son sorum da bu olsun.
E, aslında e, paraya ulaşmakla enflasyon arasında doğrudan bir ilişki yok. Dolaylı bir ilişki var. Çünkü para eğer tüketicinin eline geçerse e, tüketici bu parayı harcayabilir. E, o yüzden de enflasyonist bir baskı oluşturabilir ama paranın üreticinin eline geçmesini sağlamamız lazım. Bence en büyük problem burada. E, çünkü üretici de kaynağa ulaşmakta oldukça zorlanıyor. Hem kapasiteyi artıramıyor. Zaten iç piyasada talebin daralması nedeniyle e, ürününü satabileceği ışığı da göremiyor üretici. O yüzden de kapasiteyi düşürmek zorunda kalıyor. Stoğa üretim yapmamak için. Çünkü stokta ürünün kalma süresi uzadıkça e, maliyeti de artıyor stokta tutma nedeniyle. E, dolayısıyla burada üretici talebi görmeyince üretimi kısıyor. Bu da aynı zamanda e, üretim daralması demek. O zaman enflasyonla mücadeleyi de zora sokuyor. Arz olmadığı zaman e, zaten fiyatlarda yukarı hareketler söz konusu. En basit örneğini söyleyeyim Serdar Bey. E, biz tarım ürünlerinde e, ihracat bağlantısı yaptığımızda bununla ilgili bir haberi okuduğumda, hatta kendi grubumda paylaşıyorum. Şu ürünle ilgili ihracat bağlantısı yapılmış, ürün fiyatına dikkat edin diye bir anda iki katına üç katına çıktığını görüyoruz. Dolayısıyla Tarım ürünleri ihracatta çok ciddi şekilde fiyata duyarlı. Eğer ihracat bağlantısı yapılırsa o ürünün fiyatı hızlı bir şekilde artıyor. Bunu pazarda da izleyicilerimiz çok net bir şekilde görmüşlerdir. Bence en büyük problem e, üreticinin e, finansmana ulaşması, faiz oranı değil. Çünkü Türkiye'de yüksek faizlerle de borçlanıldığı dönemlerde üretim yapılabildi, satış yapılabildi. E, dolayısıyla biz iç talebi sınırladığımız zaman talebi oluşturamıyoruz. Talebi oluşturmayınca o talebe yönelik bir arz da oluşamıyor. Çünkü üretici de üretmek istemiyor. Böyle bir kısır döngü var. Türkiye'deki maliyet enflasyonunun bir sorun olduğu anlaşıldığında bir talep enflasyonu yerine, özellikle altına çiziyor, altını çiziyorum, bir maliyet enflasyonu olduğu e, konusu netleştiğinde e, o zaman enflasyonla mücadele farklı bir boyuta gelir. O zaman biz arzı destekleyici, rekabeti artırıcı politikalar gütmemiz lazım ama şu an maalesef talebi daraltıcı politikalar güttüğümüz için kapasite kullanım oranları yetmiş dörtlerde sürünüyor. E, sanayi üretimi artamıyor bir türlü, istenilen boyutlara gelem- gelemiyor. Çünkü E, kapasite kullanım oranı düşük olduğu bir ülkede siz rekabetçi bir maliyetle üretim yapamazsınız. Bence Türkiye'de en büyük problemler bunlar. Umarım bunlar çözülür. Çünkü bunlar çözüldüğünde borsada da e, ciddi şekilde alımları, özellikle yabancı ilgisini görürüz. Çünkü verimli şirketler herkesin iştahını kabartır, herkesin ilgisini çeker. İşte o zaman sizin bahsettiğiniz problemleri yaşamayız. Çünkü sanayici üretemezse satamaz. Satamadığı zaman da ciroları hedeflenen cironun altında kaldığında aynı sanayici gelecekte planladığı ciroyu yapamadığı için, düşük miktarda kaldığı için bu sefer ödemelerini yapamaz duruma geliyor. Konkordatonun peşinde koşmaya çalışıyor veya ödemelerini ötelemeye çalışıyor. Bunun da sebebi e, piyasanın yetersiz talebi e, olması nedeniyle e, e, üretici üretemiyor durumuna geliyor. O zaman da e, maalesef e, borçlarını da ödeyemez duruma geliyor. O yüzden de bizim burada dikkat etmemiz gereken konu e, bir kere üreticinin kaynağa ulaşması. Bu direkt enflasyonu etkilemiyor. O girdi maliyetlerinde belki fiyatlarda artışa yol açabilir. Ama bakıyorum tarım ürünü girdisi bile yüzde üçün üzerinde artmışsa biz tarım ürünlerinde maliyetlerin, fiyatların düşmesini nasıl konuşacağız? Bu mümkün değil. Dolayısıyla girdilerde bir fiyat artışı varken enflasyonu düşürmemiz mümkün olmuyor. O yüzden de enflasyon politikasının ciddi şekilde gözden geçirilmesi gerektiği düşün-, gerektiğini düşünüyorum Serdar Bey. Bu durumda e, şu an şirketler e, talebi daralan bir ekonomide üretim yapmakta isteksiz kalırsa daha yüksek fiyatlara doğru da maalesef kap-, e, bir piyasa oluşumunu görebiliriz.
Evet. Evet.
Böyle bir risk maalesef var.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için. İyi hafta sonları diliyoruz.
Ben teşekkür ederim efendim. İyi günler diliyorum.
Sağ olun. Evet.